Selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Bugün size bir arsa tanıtacağım. Arsamız arkadaşlar 250 metrekare. Hemen arkamda görmüş olduğunuz sol tarafındaki villanın bitişi arkadaşlar. Yani buradaki projeler stabil. 4+1 geniş odalı villalar yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi sol tarafındaki villanın drone görüntüleri zaten büyük ihtimalle ekleyeceğim. Buradan nasıl bir villa çıkacağını görebileceksiniz. Dediğim gibi 4+1 villa çıkıyor. Arsamızın arkadaşlar girilebilir denize kuş uçuşu uzaklığı 1 kilometre. Eğer araç ile ya da yayan gidecekseniz de 1200 metrelik mesafedeyiz. Burası arkadaşlar arsanın bulunduğu ada parsel toplam 9 dönümden oluşmakta. Bu 9 dönüm içerisinde 37 tane villa var arkadaşlar. Bunların 36 tanesi bunun gibi bitişik nizam proje. Bir tanesi arkadaşlar tam müstakil. Ben size bitişik olanı tanıtacağım. Fiyatımız bu arada Engin Bey fiyat 3 milyon 200 bin TL. Pazarlığımız ne kadar? Çok az bir pazarlığımız var arkadaşlar. 3 milyon 200 bin TL. Çok az bir pazarlığımız var. Yani bu villanın bir sene önce biz içine girmiştik. Terasından ve ara kattan, birinci kattan çok güzel deniz manzarası var. Yani biz şu an ön tarafımız arsa, ön tarafa ev yapılabilir hayaliyle şunu söyleyebiliyoruz. Giriş kattan deniz gözükmüyor ama birinci kattan ve teras katından mükemmel bir deniz manzaramız olacak. Şöyle söyleyeyim, denize bakarken birinci sıra değil ikinci sıradayız arkadaşlar. Birinci sırada hemen şöyle Engin Bey gösterin. Birinci sırada da villalar yapıldı arkadaşlar. Biz buranın ikinci sırasındayız. Şöyle söyleyeyim, hemen şurada biz işaretlemiştik. Şu an benim bulunduğum bölgeden başlıyor bu noktadan. Hemen yandaki binanın sonuna kadar arsanın sınırları arkadaşlar belirlenmiş durumda. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada satılık yerlerimiz var elimizde. Ben inşaatla uğraşmak istemiyorum kardeşim. Bana bu bölgeden villa bul derseniz arkadaşlar 4+1 0 8 milyon 400 bin TL'ye hemen 200 metre elimizde satılık villa da var. 4+1. Onun da videosunu çekeceğim. Büyük ihtimalle daha sonradan bu videonun açıklama kısmına linkini bırakırım. Hazırda villamız da var. Dediğim gibi 8 milyon 400. Şöyle bir kaba taslak fiyat belirleyelim. 3 milyon 200 pazarlığımız var. Örnek veriyorum. Yani ben sizin aklınızı karıştırmak istemiyorum ama pazarlığımız var sonuçta. 3 milyona buraya aldık. Masraflarla beraber gene 3.200'ü buldu diyelim. 4+1 bir villanın maliyeti ne kadar Engin? 4,5 milyon. 3.200'e buraya aldınız, 4,5 harcadınız, 7 milyon 700 bin TL'ye Buraya gene 8 milyon 400'lük villanın aynısından yapacaksınız. Dediğim gibi 7 milyon 700'e 8 milyon 400'lük villanın aynısından yapabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir avantajı var. Hem fiyat olarak daha kârdasınız hem de buraya kullanacağınız malzemelerin hepsini siz seçeceksiniz. Fayansını, lavabosunu, mutfak dolaplarını vesaire. Yani orada direkt istemediğiniz bir dolapla karşılaşabilirsiniz. İstemediğiniz bir fayans rengiyle karşılaşabilirsiniz. Hem nereden baksanız ortalama 1 milyon civarında kar yapacaksınız. Hem de istediğiniz gibi villa sahibi olacaksınız. Alıcısına hayırlı olsun. 250 metrekare arsa üzerine yapabileceğiniz 4+1 bir arsa tanıttık. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.